Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mücahit Hoca. Bugün arkadaşlar AGS 2025 çıkmış sınav sorusunu çözeceğiz. Acaba arkadaşlar nasıl bir soru sordular? Zorlandınız mı? Zorlanmadınız mı? Onları bilemiyorum ama arkadaşlar şöyle bir soruyla karşı karşıya bırakmışlar bizi arkadaşlar. Şimdi daha önceki çözüm sorulara çok benziyor arkadaşlar. Okuduğumuz zaman bakın mavi ve yeşil takım üyelerinden oluşan Mahmut, Neriman, Orhan, Pınar, Rıdvan, Sevgi ve Tarık adlı yüzücüler. Arkadaşlar bunlar bir yarışmaya katılmış ve derece almışlar. Derece varsa sıra vardır. Hadi oradan bilmedin hocam. Bak zaten şurada ne yazıyor? Sıra diye yazıyor hocam. O zaman ne yaparsın? Hocam bu soruda şöyle şuraya sıra diye yazarız arkadaşlar. Daha sonra kişi deriz arkadaşlar. Daha sonra takım deriz arkadaşlar. Kaç kişi var? 7 kişi var. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane arkadaşlar sıralama oluştururuz. Şu tabloyu güzel çizebilmek için mecburen biraz yavaş çizeceğim arkadaşlar. Çünkü tablonun içerisine güzel güzel yazmam lazım. Sizin de aklınızdaki soru işaretlerini gidermem için. Arkadaşlar biz bu soru tipine daha önceki tablolarımızda, daha önceki videolarımızda da değinmiştik arkadaşlar, değil mi? Gün ve sıra sorularında bizim için sıkıntı yoktu. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi diyor ki mavi takımın üyeleri yeşil takımın üyelerinden fazla. Arkadaşlar mavi büyüktür, yeşil olacakmış. Tamam, gitti. Şu çok önemli arkadaşlar. Aynı takımdan en fazla 2 kişi yarışmayı arda arda bitirmiş. Çok güzel. Arkadaşlar şurada diyor yarışmayı 4. ve 6. sırada bitirenler aynı takımın üyesi. Arkadaşlar 4 ve 6 aynı takımın üyesi olduğu için dikdörtgen işareti koydum arkadaşlar. Değil mi? Ve bunlar da hangileriymiş arkadaşlar? Mavi takımdanmış. Şuralara da arkadaşlar o zaman mavi ve değerli dostlarım mavi diye yazdım, gitti. Yeşil takımın üyesi olan Neriman ve Orhan. Şimdi arkadaşlar soru sana şöyle demiş. Neriman ve Orhan arka arkayaymış. Şimdi hangisi önce hangisi sonra bilemezsin. Yer değişebilir. Ama bunlar her türlü hangi takımın üyesiymiş arkadaşlar? Şöyle yeşil takımın üyesiymiş dedik, gitti. Yarışmayı birinci ve sonuncu yarışmada arkadaşlar birinci ve sonuncu olanlar aynı takım. Arkadaşlar bir ve son aynı olduğu için şunlara da şöyle yuvarlak işareti koyalım. Tamam. Arkadaşlar yarışmayı Tarık'tan hemen sonra Mahmut. Arkadaşlar Tarık'tan hemen sonra kim gelmiş? Mahmut gelmiş. Ve dikkat ediniz. Şunlar arkadaşlar aynı takımın üyeleriyken hemen önce bitiren Rıdvan, yani arkadaşlar şöyle şuraya Rıdvan yazalım. Rıdvan ise bunlardan farklı olacakmış. Üçgen koyduk, gitti. Şimdi arkadaşlar şu benim birinci, şu ikinci, şu üçüncü Legom. 3 tane Legom var. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Nasıl yerleştireceğim diye düşünüyorsanız aslında çok kolay yerleşimi. Arkadaşlar bak şurada diyordu ya, aynı takımdan en fazla iki kişi arda ardaysa bak mavi mavi. O zaman şuraya ne yazarsınız arkadaşlar? 5'e yeşil diye yazmak zorundasınız. Çok güzel. Bunu yazdıktan sonra zaten soru bitecek. Şimdi gelelim şunu yerleştirmeye. Şunu yerleştirmeye. Arkadaşlar Neriman ve Orhan.
Bir defa 4'e yazamıyorsun. Çünkü yeşil yeşil olacak. Bakın 5 6'ya yazamıyorsun. 6 7'ye yazamıyorsun. Ya 1 2 1 2'ye ya da 2 3'e yazacaksın. Bak 1'e de yazamazsın Neriman ve Orhan. Niye hocam yazamazsın diye düşündüğünüz zaman şöyle. Hocam bak şuraya Neriman yazsan. Şura Orhan olur. Şura yeşildi. Burası da ne olur arkadaşlar? Yeşil olur değil mi? Şimdi bak 1 yeşil, 2 yeşil, 3 yeşil. Bunu çok güzel biliyoruz. Bak bir de şöyle bir bilgi var. Adam sana ne diyordu? Rıdvan. Bak Tarık ve Mahmut aynı olacak. Şimdi sen Tarık ve Mahmut'u nasıl aynı yapacaksın ki? Bak şurası yeşil. Hani Tarık ard arda aynı şeyin geldiği yok arkadaşlar. Gördünüz mü? O yüzden Neriman ve Orhan arkadaşlar. Neriman ve Orhan. Şuraları bir silelim. Evet. O yüzden Neriman ve Orhan neredeymiş arkadaşlar? 2 3'teymiş. Şuraya Neriman yazdım hocam. Şuraya Orhan yazdım hocam. Şu ikisi kendi arasında ne yapabiliyor? Yer değişebiliyor hocam. Şurası ne oldu? Yeşil. Burası ne oldu hocam? Yeşil. Maviler yeşilden fazla olabilmesi için hocam burası mavi, burası mavi oldu. Çok güzel. Şimdi gelelim Rıdvan, Tarık, Mahmut'u yerleştirmeye. Bir defa Tarık ve Mahmut arkadaşlar aynı takımdansa bakıyorum bak ard arda 6 ve 7'de gelmiş bir tek. O zaman şuraya Tarık yaz hocam. Hocam şuraya Mahmut yaz hocam. Öncesine kim gelecek hocam? Rıdvan gelecek. Kullanmadığın isimler hangileri? Bak Mahmut'u kullandın. Neriman'ı kullandın. Orhan'ı kullandın hocam. Bak Pınar'ı kullanmadın. O zaman şuraya Pınar yaz hocam. Yuvarlak içerisine al. Hocam Rıdvan'ı kullandın. Sevgi'yi kullanmadın. Şuraya da Sevgi yaz hocam. Şu ikisi kendi arasında ekstradan ne yapabilir? Yer değiştirebilir dersek arkadaşlar bu soruyu çözmüş oluruz. Hadi şimdi şöyle güzelce şuraları temizleyip arkadaşlar sorumuz hakkında, yani sorular hakkında var olan, bize buna bağlı olan 4 tane soru verdiler arkadaşlar. Bu 4 soruyu birlikte incelemeye. Şimdi şöyle başlayacak olursak şöyle, evet şu iki soruyu çözeriz, sonra da küçültürüz arkadaşlar. Burada neyi açalım? Yeşili açalım. Haydi bismillah diyelim. Buna göre hangileri mavi takımdandır diyor. Arkadaşlar Pınar'a bakın. Pınar mavi olma ihtimali var. Bakıyorum Pınar burada da mavi. O zaman Pınar'ı aldım hocam. Rıdvan'a bakın. Rıdvan yeşil arkadaşlar. Rıdvan'ı ele hocam. Sevgi'ye bakalım. Sevgi de mavi arkadaşlar. Bakın her türlü mavi. O zaman cevap 1 ve 3 yani Denizli olacak. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor şu soruda da. Buna bakalım. Neriman yarışmayı Pınar'dan sonra. Arkadaşlar önce de olabilir, sonra da olabilir. O yüzden bir kesinlik yok.
Orhan yarışmayı Mahmut'tan sonra. Arkadaşlar Orhan yarışmayı Mahmut'tan önce, bu kesinlikle yanlış. Pınar yarışmayı Tarık'tan sonra. Bakalım Pınar arkadaşlar Tarık'tan sonra değil önce. Rıdvan yarışmayı, Rıdvan'a bakıyorum burada 5'te, Sevgi ya 1'de ya 4'te. Evet, kesin olarak doğru olan Denizli seçeneğimizdir arkadaşlar. Kesin olarak doğru dedik. Pekala. Şöyle biraz küçültme işlemi yaparsak şu şekilde galiba yetecektir arkadaşlar. Evet, şu an hepsini net bir şekilde görüyorum. Tamam. Şimdi <clears throat> aşağıdakilerin hangisi kesin olarak doğrudur? Sevgi birinci olmuş diyor. Bak bu kesin değil. Pınar birinci olmuş. Hocam bu da kesin değil. Değişebiliyor. Rıdvan ikinci olmuş. Hocam bu da kesin değil. Neriman üçüncü olmuş. Hocam bu da kesin değil. Pınar dördüncü olmuş. Hocam bu da kesin değil. Zaten adam sana neyi soruyor biliyor musun hocam? Bak, hızlı okumanın zararı. Bak önce arkadaşlar soru şuna bak, boşuna mı altını çizmiş? Altı çiziliye dikkat edin arkadaşlar. Birçok kişi maalesef ki böyle yanlışlık yapmış arkadaşlar ve bana göndermiş. Hocam sana kesin olarak yanlışı soruyor. Bak Sevginin birinci olma ihtimali var. Kesin olarak yanlış değil. Pınar birinci olma ihtimali var. Kesin olarak yanlış değil. Ama Rıdvan nasıl ikinci olabilir? 2'de Rıdvan yok ki, Rıdvan 5'te hocam. Bak mesela Neriman üçüncü diyor. Bak olma ihtimali var. Kendi arasında yer değişebiliyor. Pınar dördüncü diyor. Olma ihtimali var. Yani kesin bir yanlışlık yok diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi bu yarışmadakilerin herkesin sırasının tam olarak bilinebilmesi için aşağıdakilerin hangisinin bilinmesi yeterlidir diyor. Şimdi arkadaşlar Sevgi ve Rıdvan ard arda bitirmişse herkesin yeri bilinmez. Bak Neriman ve Orhan sonuçta daha belli değil. Bak gitti. Pınar ile Rıdvan'ın ard arda bitirmesi. Arkadaşlar Pınar ile Rıdvan ard arda bitirsin. Tamam, bana ne ondan. Bak Neriman ve Orhan'ı hala bitiremiyorsun hocam, bilemiyorsun. Neriman'ın yarışmayı Sevgi'den hemen sonra bitirmesi. Şimdi <clears throat> Sevgi'den hemen sonra arkadaşlar Neriman Sevgi'den hemen sonra bitirirse eğer, bak herkesin yerine net bir şekilde ulaşırsın. Nasıl ulaşırsın hocam? Bak Neriman hemen sonra bitirmişse artık şu yer değiştirme ihtimalini ortadan kaldırırsın. Arkadaşlar şuraya ne yaparsın? Sevgiyi alırsın. Şurası ne olur? Pınar olur. Bak buradaki yer değiştirme de ortadan kalkar. O zaman herkesin yeri net bir şekilde belli olur dersek arkadaşlar biz bu soruyu çözmüş oluruz. AGS 2025 sorusunun eşdeğer sorusu da bu şekildeydi arkadaşlar. Gördüğümüz gibi kolay bir soru olmuş. Umarım yapmışsınızdır. Bir diğerki videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar.